Belediyesi'ndeki sorumluya söylüyorum. Şimdi şu anda saat kaç?
On iki buçuk.
on iki buçuk. Bu arkadaş temizlik işlerinde görev yapıyor ve e, çöpün arkasında görev yapıyor. Çarşı merkezini topladıktan sonra belediye şantiyesine şoför bunu götürüyor. Kamyon şoförü. Bu arkadaş bu soğukta orada bırakılıyor. Çarşı merkezinde, evet, ben şu anda terminal e, Vatan Caddesi'nin başındayım.
Terminal merkez.
Sağlık Ocağı Caddesi burası. Buraya kadar evine bırakmıyor. Diyor ki şantiyede in, oradan oraya yürüyerek git. Bu şimdi vicdan mıdır? Karasu Belediyesi sorumlusu. Kimse bunun sorumlusu. Bu şimdi size soruyorum. Bu saatte çöp arabasının arkasındaki çalışan ne kadar üşüdüğünü fark edebilirsiniz. Tahmin edebilirsiniz. Şimdi bu vicdan mıdır?
Zaten parmaklarım da tutmuyor yani soğuktan. Parmaklarım da tutmuyor.
Bu, bunun sorumlusu bunu mutlaka izliyorsa bunun mutlaka cevabını versin bize. Çalışanın parmaklarım tutmuyor diyor. Saat gecenin on iki buçuğu. Bu adamı şant, belediye şantiyesinden evine bırak, bırakacak kadar aciz misiniz Karasu Belediyesi? Hayırlı akşamlar kardeşim, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun.